26 Temmuz 2025, Türk futbolunda heyecan dorukta. Yaz transfer sezonu her zamankinden daha hareketli geçiyor ve taraftarlar yeni bir yıldızın gelişini konuşuyor. Söylenti mi? Real Madrid'in Brezilyalı yıldızı Rodrygo'nun Fenerbahçe'ye transfer olabileceği iddiası sosyal medyada ve spor gündeminde bomba etkisi yarattı. Bu sadece bir transfer değil. Bu, Türk futbolunda yeni bir dönemin başlangıcı olabilecek büyük bir iddia. Herkes bu söylentinin gerçek olup olmadığını tartışıyor. Ali Koç ve Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, şampiyonluk hedefiyle büyük adımlar atıyor. Kulüp Avrupa'da ses getirecek bir kadro kurmak istiyor. Rodrygo'yu sarı lacivert formayla Şükrü Saracoğlu'nda görmek, taraftarlar için adeta bir rüya. Onun sahaya çıkışıyla tribünlerdeki coşku tavan yapar. Böyle bir transfer, sadece Fenerbahçe taraftarlarını değil, tüm Türkiye'yi heyecanlandırır. Takımın moralini yükseltir ve Fenerbahçe'yi Avrupa futbolunun merkezine taşır. Beklenti her geçen dakika artıyor. Herkes gözünü resmi açıklamaya çevirmiş durumda. Sosyal medya ve haber siteleri anbean takip ediliyor. Eğer bu transfer gerçekleşirse, bu sadece bir imza değil, Fenerbahçe için yeni bir çağın başlangıcı olacak. Hikaye burada bitmiyor. Asıl şimdi başlıyor. Rodrygo kimdir? Futbol dünyasının parlayan genç yıldızlarından biri olan Rodrygo, Brezilya'nın futbol geleneğini modern oyunla buluşturan özel bir yetenek. 24 yaşında Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş ve Brezilya'nın efsanevi Santos Akademisi'nden yetişmiş bir oyuncu. Genç yaşına rağmen hem kulüp hem de milli takım düzeyinde büyük başarılara imza attı. Hızlı koşuları, göz kamaştıran çalımları ve büyük anlarda gol atma yeteneğiyle tanınıyor. Sahada topu ayağına aldığında, rakip savunmalar için her zaman bir tehdit oluşturuyor. Rodrygo'nun çok yönlülüğü, onu her iki kanatta da oynatır, içeri kat etmesini veya isabetli ortalar yapmasını sağlar. Hem sağda hem solda etkili olabilmesi, takımı için büyük bir avantaj. Sadece yetenekli değil, çok çalışır, geri koşar ve bir şampiyon zihniyetine sahiptir. Takım arkadaşlarına ilham verir, antrenmanlarda ve maçlarda her zaman maksimumunu verir. Onu Fenerbahçe'ye getirmek, dünya çapında kalite ve deneyim ekleyerek oyunu değiştiren bir hamle olur. Taraftarlar için heyecan verici, rakipler için ise korkutucu bir transfer olurdu. Tek bir parlak anla maçları değiştirebilecek türden bir oyuncu. Kritik anlarda sahneye çıkıp takımına zafer getirebilir. Rodrygo Kadıköy'de bir efsane olabilir. Onun enerjisi ve yeteneği, Fenerbahçe taraftarlarını ayağa kaldıracak ve yeni bir dönemin kapılarını aralayacak.
Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe, hız ve disiplin üzerine kurulu. Rodrygo bu sisteme mükemmel uyum sağlar. Brezilyalı yıldız hem teknik kapasitesi hem de oyun zekasıyla dikkat çeker. Takımın yüksek tempolu oyun anlayışında onun dinamizmi ve çevikliği büyük avantaj yaratır. Rodrygo, sadece bireysel yetenekleriyle değil, takım oyununa kattığı enerjiyle de öne çıkar. Mourinho, kontra atakta etkili olabilen kanat oyuncularını sever ve Rodrygo'nun hızı ölümcül. Onun hızlı çıkışları, rakip savunmaları hazırlıksız yakalar ve Fenerbahçe'nin hücum gücünü ikiye katlar. Özellikle geçiş oyunlarında Rodrygo'nun patlayıcı sürati ve top kontrolü takıma büyük bir tehdit unsuru kazandırır. Savunmaları zorlar, Dzeko ve Batshuayi için alan yaratır ve yeni bir hücum boyutu ekler. Rodrygo'nun hareketliliği, forvetlerin daha rahat pozisyon almasını sağlar. Böylece rakip savunmaların dengesini bozar ve ceza sahasında daha fazla fırsat doğurur. Tadic'in yaratıcılığı ve Fred'in kontrolüyle Rodrygo'nun direkt oyunu hücumu tamamlar. Orta saha ile kanatlar arasındaki bağlantıyı güçlendirir, takımın pas trafiğini hızlandırır ve rakip savunmayı sürekli baskı altında tutar. Rakipler onu durdurmakta zorlanır. Bu da tüm takım için fırsatlar yaratır. Rodrygo'nun birebirdeki üstünlüğü, savunmaların dengesini bozar ve takım arkadaşlarına boş alanlar açar. Mourinho'nun rehberliği, Rodrygo'nun oyununu daha da ileriye taşır. Tecrübeli teknik adam, Rodrygo'nun potansiyelini en iyi şekilde kullanmasını sağlar ve ona yeni taktiksel sorumluluklar yükler. Bu ortaklık, Fenerbahçe'nin şampiyonluk hasretine sonunda son verebilir. Rodrygo'nun katkısıyla takım, hem ligde hem Avrupa'da iddialı bir konuma gelebilir. Mükemmel bir uyum, yetenek taktik dehayla buluşuyor ve Fenerbahçe için yeni bir başarı dönemi başlıyor. Rodrygo'nun gelişi, Fenerbahçe'yi anında şampiyonluk favorisi yapar. Onun varlığı standartları yükseltir, takım arkadaşlarını motive eder ve rakipleri korkutur. Taraftarlar yeniden inanır, kombine biletler tükenir ve umut beklentiye dönüşür. Zorlu maçlarda, Rodrygo'nun parlaklığı, kalp kırıklığı ile zafer arasındaki fark olabilir. Bu, şampiyonluk hasretine sonunda son verebilecek imza. Fenerbahçe net bir mesaj gönderir, bekleyiş sona erdi. Süper Lig kupasını kaldırma hayali her zamankinden daha yakın hissediliyor. Rodrygo'nun transferi tüm Süper Lig'i yükseltir, küresel ilgiyi ve üst düzey yetenekleri çeker. Uluslararası taraftarlar ve sponsorlar Türk futboluna akın eder, profilini yükseltir. Genç Türk oyuncular ilham alır ve ligin kalitesi artar. Diğer kulüpler de seviye atlar, rekabeti daha çetin ve şampiyonluk yarışını daha heyecanlı hale getirir.
Bu transfer Türk futbolu için yeni bir dönemi başlatabilir. Fenerbahçe için bu bir zafer şansı. Türkiye için ise dünyaya bir açıklama. Şimdi tüm gözler Kadıköy'de, rüya gerçek olacak mı?